Merhabalar, Lemon Academy YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün e, yine farklı bir gündem üzerine konuşuyor olacağız. Ee, yine öğrencilerimizin çok merak ettiği bir konu konaklama. Ee, İngiltere'de bir dil eğitim programı alırken nerede konaklayabilirsiniz? Bu konu üzerine konuşuyor olacağız. Ee, sizler de e, tahmin edersiniz aslında konaklama en önemli gündemlerden bir tanesi. Çünkü hiç bilmediğiniz bir ülkedesiniz, hiç tanıdığınız kimse yok. E, peki ben burada nerede kalacağım diye düşünüyorsunuz. E, Lemon Academy bu konuda sizleri kolaylaştırıyor. Yine okullarla birlikte sizlere uygun konaklamayı ayarlamaya çalışıyoruz. E, isterseniz aile yanında bir konaklama ya da isterseniz yurtlarda konaklama imkanı sağlayabiliyoruz. Bizim sağladığımız imkanlar dışında ben kendi konaklamamı ayarlayabilir miyim derseniz, evet, tabii ki sizler de kendi konaklamanızı ayarlayabilirsiniz. E, kendinize uygun, eğer birlikte geldiğiniz bir arkadaşınız varsa onunla birlikte bir e, ev kiralayabilirsiniz. Burada zaten günlük, aylık kiralık evler çok fazla var. Öğrenciler bunu da tercih edebiliyorlar ama hiç bilmediğiniz bir yerde bir anda ev bulmak zor olabilir. O yüzden e, eğitime başlarken bizlerin destekleriyle aile yanı ya da bir yurt konaklaması ayarlayabilirsiniz. Bunları anlatmadan önce yine en çok gelen sorulardan bir tanesi, benim akrabam var, onunla konaklayabilir miyim? Tabii ki e, akrabanızla da konaklama sağlayabilirsiniz ve çok şanslısınız. E, konaklama <laughs> maliyetlerini ortadan kaldırdınız. E, akrabanız nerede konaklıyor bizlere iletirseniz bizlere onlara yakın, yani sizin konaklamanıza yakın bir eğitim programını sizlere öneriyor olacağız. Ee, dediğim gibi bizler aile yanı ya da yurt konaklaması sağlıyoruz. Aile yanı konaklamada e, İngiliz bir ailenin yanında konaklıyorsunuz. Ya genelde buradaki evler işte müstakil evler olabiliyor ve e, size ait bir odanız oluyor. Ee, size ait e, odanızda ortak alanları birlikte kullanıyorsunuz. Mesela mutfak ortak bir kullanım alanı, banyo ortak bir kullanım alanı. İsterseniz bazı o, okullarımız size hani odanın içinde private banyo istiyor musunuz diye soruyorlar ve belli bir ücret karşılığında kendinize özel banyonuz da olabiliyor. Çünkü, çünkü tüm evlerin imkanı bunu sağlamıyor ama bazı evlerde böyle bir özellik var. Daha e, ufak ücretler de ekleyerek böyle bir imkana da ulaşabiliyorsunuz. E, İngiliz bir aileyle kalıyorsunuz. Yani e, biri yabancı da olabilir. Onlarla konuşma şansınız oluyor. Onlardan kültürü birebir dinleme şansınız oluyor aslında. E, onlardan işte gideceğiniz, bilmediğiniz şeylerle ilgili danışarak destek alabiliyorsunuz, dil pratiği yapabiliyorsunuz.
Onlara kültürünüzü anlatma şansınız oluyor. Oldukça e, keyifli geçecek bir dil eğitimi programında aile yanı konaklamasıyla da bu e, durumu artırabiliyorsunuz. E, belli kurallar belirliyorsunuz aileyle. Giriş çıkış saatleri. Öğrenciler bunu çok soruyor. Aile buna karışıyor mu? Aileyle bunu konuşuyorsunuz. Siz e, siz zaten anahtar veriyorlar. İşte kaçta gireceksiniz, kaçta çıkacaksınız, nasıl olacak? Bunu aileyle birlikte planlıyorsunuz. İşte çamaşır yıkama günleri oluyor. Bunu aileyle birlikte planlıyorsunuz. E, birlikte bazen geziye gidebiliyorsunuz. Yani aile gezmek istiyor, sizi eşlik etmenizi istiyor. Ya bu şekilde orada bir aileniz oluyor gibi düşünebilirsiniz. Asla yabancılık çekmiyorsunuz. Ve ücret olarak düşündüğümüzde aile yanı konaklama aslında yurt konaklamasına göre biraz daha az maliyetli. O yüzden öğrencilerimiz aile yanı konaklamayı tercih edebiliyorlar. Ve bir avantajı ise aile yanında konaklarken yemek dahil edebiliyorsunuz. Yani isterseniz e, bed and breakfast, yani yatak ve sabah kahvaltısı olabiliyor. İsterseniz half board, yarım pansiyon dediğimiz durum. Yatak, sabah kahvaltısı, akşam yemeği. İsterseniz full board dediğimiz yatak, sabah kahvaltısı, akşam yemeği ve öğle yemeği genelde okulda olduğunuz için sandviç ve benzeri şeklinde düşünebilirsiniz. Zaten aile yanı konaklamayla ilgili, yemeklerle ilgili detaylı bir video çektik. Ee, onu da izlemek isterseniz <laughs> burada bulabilirsiniz. Bir diğer konaklama türü yurt konaklamaları. Ee, İngiltere'de e, birçok şehirde yurtlar var ama bazı şehirlerde yurtlar yok. Özellikle küçük bir şehir tercih ediyorsanız dil eğitim programınız için yalnızca aile yanı konaklama olabilir. E, çünkü dediğim gibi her şehirde yurt sağlama imkanı olmuyor. Ama büyük şehir tercih ediyorsanız kesinlikle yurtların imkanlarından faydalanabiliyorsunuz. Yurtlarda yine kendinize ait bir odanız oluyor, kendinize ait bir banyonuz oluyor, aslında kendinize ait bir yaşam alanınız oluyor. Fakat e, mutfak ortak kullanım şeklinde. Bunun dışında ortak alanlar var, kütüphane var, bilgisayar salonları var, oyun alanları var, televizyon salonları var, e, spor alanları var. E, sizler de yine yurtta kalarak bu imkanlardan faydalanabiliyorsunuz ve bu ortak alanlarda yeni insanlar tanışıp uluslararası öğrencilerle kaynaşma şansınız oluyor. Bu da aslında güzel bir sosyal network edinme şansı sağlıyor sizlere. Yurtta kalırsanız böyle farklı farklı kültürlerden arkadaşlarınız oluyor ve e, yurtta farklı etkinlikler yapılabiliyor. E, birbirinize kültürlerinizi tanıttığınız etkinlikler oluyor. Yani sizlere e, farklı olanaklar sağlanıyor yurtta da sosyal açıdan. Bu yüzden yurtları da tercih edebilirsiniz ve e, yurtlar e, aile yanı konaklamaya göre biraz daha maliyetli oluyor. Tabii tahmin edersiniz sağladığı olanaklardan dolayı ve yurtlarda ne yazık ki yemek dahiliyeti olmuyor. E, mutfak ortak kullanım, orada siz de isterseniz kendinize ait yemekleri yapabiliyorsunuz ya da dışarıdan e, yemek söyleme şansınız oluyor. E, bu seçenekleri değerlendirerek, isterseniz kendiniz konaklamanızı ayarlayarak, isterseniz aile yanında konaklayarak, isterseniz yurtta konaklayarak güzel bir dil eğitimi programı geçirebilirsiniz. Sizler de yurt dışına ışınlanmak isterseniz, yurt dışına ışınlanıp bir e, aileyle konaklamak ya da yurtta uluslararası öğrencilerle güzel zaman geçirmek isterseniz aşağıdaki butona basmanız yeterli ve sonrasında hep birlikte ışınlanıyoruz.